Ben Tahir'da. Ben bugün para buldum ve vatandaşlık görevimi yerine getirdim. Arkadaşım Enes ve ben parayı bulduktan sonra dedik ki bir etli ekmek yiyelim. Sonra gittik zabıtaya verdik bunu. Cihanbeyli Belediyesi'ne. Bizi haberlere çıkartacaklar.
Sometimes when you're crying, you gotta ask yourself, am I dating a boy or an onion? Stop making me cry. It's over, Jeff.
İsmail.
Eve geldim, çantamı attım, telefonu alıp dana gibi yattım. Bu haftayı ucuz atlattım, rahatım, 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 rahatım. Köpekli bir snap attım, Instagram'da stalk yaptım.
穿上了我的。
Aç mı kalayım ben?
Ölmüş. Şş, Emir. Pepe ölmüş. Pepe yok artık. Pepe yok. Ölmüş. Gömmüşler. Cenaze namazını kılmışlar. Yok artık Pepe.
Fotosentez mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah seni kahretsin. Ellerim paramparça oldu. Bütün oksijenimi sen de yedin.
One, two, cha cha cha. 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 One, two, cha cha cha.
Yeah.